Tüm yetkilileri çok geç olmadan bir kez daha uyarıyoruz. Ülkemiz bir yandan tüm dünya kentleriyle birlikte gezegenin ilk küresel pandemisi olarak adlandırılan Covid on dokuz salgını ile uğraşırken bir yandan da çarpık kentleşme ve yapılaşma politikalarının yarattığı kent selleri, deprem gibi afetler, ekonomik ve sosyal krizlerle boğuşmaktadır.
Tüm dünya küresel salgının ve iklim değişikliğinin açıkça ortaya çıkardığı kentleri ve doğayı talan eden neoliberal kentsel politikaların iflasını ilan eder ve sağlıklı bir kentleşme politikasının gerekliliğini tartışırken bizim ülkemiz iktidarı çok ağır sosyal ve ekonomik sonuçlarını yaşadığımız kentsel yağmayı esas alan politikalarına büyük bir hız, ısrar ve inatla devam etmektedir.
Bu uğurda kamu ve toplum yararını savunması gereken kurum ve kuruluşlar siyasi baskı altına alınmış, bilim ve hukuk siyasallaştırılmış, pandemi koşulları dahi toplumsal ve siyasal baskının kolaylaştırıcısı olarak kullanılmaya başlanmıştır.
Bu, bu vahim durumun en son örneklerinden birisi ise İstanbul'un ve Türkiye'nin en önemli gar binalarından olan tarihi Haydarpaşa Garı'nın bilinçli olarak yok sayılması, Kadıköy'ün ve kentin ihtiyaçları ve imkanları hiç gözetilmeden Söğütlüçeşme Tren İstasyonu merkezi gar ve alışveriş merkezine dönüştürme gayretidir.
Bilindiği gibi Söğütlü, Te- Söğütlüçeşme Tren İstasyonu ve çevresindeki yeşil alanları kapsayan toplamda altmış beş bin üç yüz yetmiş metrekarelik alanda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından imar planı değişikliği yapıldı. Yapılan, yapılan bu plan değişikliği ile Söğütlüçeşme Tren İstasyonu önünde kalan yeşil alan, demir yolu kullanıcılarının ulaşım ihtiyacının çok ötesinde, yapılacak A V M görünümlü gar binasına çeşitli ticari fonksiyonlar da verilerek yoğun bir yapılaşmanın önü açılmaktadır.
Yaşamsal önemi her geçen gün anlaşılan, kentin içinde kalmış az sayıda yeşil alanlardan biri olan bu alan, fiziksel ve işlevsel özellikleri nedeniyle yapılmak istenen yoğun yapılaşma ve trafik yükünü taşıyabilecek durumda değildir.
Bir tarafında Kadıköy Belediyesi ve nikah salonu, diğer tarafta Fenerbahçe Stadı'nın olduğu Söğütlüçeşme İstasyonu, çevredeki bu fonksiyonların getirdiği ilave yükleri taşırken, özellikle hafta sonu yoğunlukları dikkate alındığında yeni plan değişikliğiyle bu yükler daha da artırılmıştır.
Öte yandan Fikirtepe kentsel dönüşüm alanına hizmet etmek üzere Uzunçayır'da İstanbul'un en büyük karayolu kavşağı yapılmaktadır. Bu kavşağın istasyon çevresindeki yollara getireceği trafik yükü ise hiç hesaba katılmamış ve kentin merkezinin sağlığı büyük bir tehdit altına sokulmuştur.
Ayrıca planlama alanı yakınlarındaki Fikirtepe Höyüğü, arkeoloji literatüründeki Neolitik Fikirtepe kültürü ile önemli bir yere sahiptir. Yoğurtçu Parkı ve Kuşdili Çayırı'nı kapsadığı düşünülen antik liman alanı da bölgenin önemli potansiyeli için önemlidir. Arkeolojik potansiyeli için.
Planlama alanı komşuluğunda Söğütlüçeşme Katlı Otoparkı inşaatı sırasında İstanbul Arkeoloji Müzeleri denetiminde sürdürülen kazı çalışmalarında bir Bizans kilisesine ait apsis kalıntısı, Bizans dönemi buluntuları ve Osmanlı mezar taşları tespit edilmiştir.
Altıyol Söğütlüçeşme arasında ise çok sayıda mezar buluntusu belgelenmiştir. Planlama alanı çevresindeki bu arkeolojik bulgular bölgenin antik kentlerden kentinin nekropolis alanı olduğuna işaret etmektedir. Henüz tam olarak yapılmamış bu açık alanda arkeolojik potansiyelin tespiti ve değerlendirilmesi son derece önemlidir.
Daha da önemlisi depremini bekleyen İstanbul'un zemin yapısı olarak en zayıf bölgelerinden olan ve içinden Kurbağalıdere'nin de geçtiği bu alan ağır mühendislik önlemleri gerektiren alanlarda kalmaktadır.
Böylesi ağır çekinceler taşıyan bir alanda viyadük üzerinde yer alan önerilen merkez garının asıl işlevi olan tren setlerinin bakım, onarım işlevlerini görecek yapıların yapılması mümkün olmayan Söğütlüçeşme İstasyonu'nu toplu tren garına ve A V M'ye dönüştürerek
Bu hizmetler için hazır bulunan gerek kapasitesi, tarihi ve kültürel değeri, gerekse kent içindeki kapalılığı, kapladığı alan ve deniz ulaşım bağlantısı açısından emsalsiz konumda olan Haydarpaşa Garı'nın bir kilometre ötesinde yeni bir gar inşa etme düşüncesi akla, mantığa, bilime, ekonomik ve teknik gerçeklere uymamaktadır.
Başta ilgili yerel yönetim olmak üzere meslek odaları, sivil toplum kuruluşları, bilim insanları ve duyarlı vatandaşlar tarafından yapılan bütün uyarılara rağmen tamamı kamuya ait olan bu alanda yapılan plan değişikliği ilçede yaşayanların, yerel yönetimlerin bilgisi ve onayı dışında kapalı kapılar ardında alınan kararlarla halka dayatılmakta ve hukuksal süreç yönlendirilmektedir.
Yerel yönetim ve ilgili meslek odaları tarafından açılan davalarda bilirkişi raporlarına dayanılarak verilen yürütmeyi durdurma kararının alelacele dosya kapsamında teknik yönden yapılan inceleme ile dava konusunun şehircilik ilkeleri ve planlama esaslarına uygun olmadığı tespitini çürüten hiçbir delil gösterilmeden bir üst mahkeme tarafından kaldırılması.
Henüz planlar hakkında yargılama sürerken usulsüz ve hukuksuz bir şekilde ÇED gerekli değildir kararının alınması, hukuksal sürecin siyaset tarafından yönlendirilmesinin açık örnekleridir.
Çevre sağlığını, esenliğini, güvenliğini her açıdan etkileyecek olan gerek planlama gerekse projelendirme süresince ilgili mevzuat uyarınca kesinlikle çevre etki değerlendirmesine tabi olması gereken bu girişim hakkında alınan ÇED gerekli değildir kararı da Mimarlar Odası ve Kadıköy Belediyesi tarafından yargıya taşınmıştır.
Hukuksal süreç devam ederken hukuksuzca kaldırılan yürütmeyi durdurma kararlarına dayanılarak alanda yapılacak herhangi bir inşaat faaliyeti kent, çevre, toplum ve kamu yararı açısından geri dönülemez zararlara neden olacaktır.
Tüm bu nedenlerden dolayı kamuoyu önünden bütün ilgili ve yetkilileri bir kez daha uyarıyoruz.
Kamusal varlığımız olan ve yıllardır bakımsız bıraktığınız Söğütlüçeşme İstasyonu çevresini, Kuşdili Çayırı, Kurbağalı Dere çevresi bütünlüğünde arkeolojik, jeolojik, ekolojik, tarihi ve kültürel değerlerini koruyarak geliştirip bir avuç yandaş sermayedarın değil toplumun hizmetine sunun.
Yeter artık. Küresel salgınlardan, depremlerden ve sellerden ders çıkartın. Söğütlüçeşme'yi rahat bırakın. Pandemi ile boğuşan Kadıköy'ün ve İstanbul'un nefesini daha fazla kesmeyin. En önemlisi iki bin beş yılından beri sürdürdüğümüz Haydarpaşa Garı ve geri sahasına el koyma nafile çabalarınızdan ve sevdanızdan vazgeçin. Ve İstanbul Kadıköy'ün asli garını derhal hizmete sokun. Yıllardır bıkmadan, usanmadan söylediğimiz gibi Haydarpaşa Gardır, Gar kalacak.
Haydarpaşa Gar.
Söğütlüçeşme'de İstasyon. Toplum, kent ve çevre için Haydarpaşa dayanışması.